Planlama ihtiyaçları için süreçlerini modernleştiremeyen firmalar planlama, bütçe oluşturma, tahmin ve analiz süreçlerini Excel ya da esnek olmayan sistemlerde sürdürüyor. IBM TM1 tabanlı IBM Planning Analytics uygulaması üzerine geliştirilmiş olan Obase Analitik Bütçe Planlama Platformu'yla verinizi tek noktada toplayarak yapayzeka ile analiz edin, veri girişinde zaman kazanın, doğru tahminleme yapın, karmaşık hesaplamaları en hızlı şekilde tamamlayın, kurumsal hareketleri tek bir ekranda takip edin, iş hızında kararlar alın. Obase Analitik Bütçe Planlama Platformu, farklı veri kaynaklarınızdan toplanan verileri ister Excel formatında, ister farklı formatta olsun hepsini tek bir platformda toplar. Kolay analiz ve raporlama yapabilir, bulut tabanlı, ölçeklenebilir, kurulumda IT birimine duyulan ihtiyaç azalır. Terabaytlarca veriyi binlerce kullanıcı ve son derece karmaşık modellemelerle birleştirerek kurumunuzun ihtiyaçlarına uygun iş gereksinimlerini karşılayacak çıktılara dönüştürür. Verinizden ödün vermeden Excel'in esnekliğini artırmaya ve sınırları ortadan kaldırmaya hazır olun. Kolay ve esnek bir şekilde kurumsal veri tabanınızın gücünü tek bir platform üzerinden Excel arayüzleriyle yönetin. Obase Analitik Bütçe Planlama çözümüyle değişen piyasa rekabet koşullarına 4 kat hızlı uyum sağlayın, tahminlemedeki doğruluk oranını 1.7 kat artırın, planlama sürecini 1,5 katı kısaltın, etkin bütçe yönetimi ve şeffaflıkla yöneticilerin risklerini azaltın, süreçlerdeki boşlukları tespit edip tasarrufları ve verimli alanları keşfederek düzeltin, iş birimlerinizi güçlendirin.